Merhabalar Babatorik izleyicileri. on dokuz Ağustos günü La Liga ilk hafta kapanış mücadelesinde Celta Vigo ile Espanyol kozlarını paylaşacaklar. Aslında çok hikayeli bir maç. Geçen sezonun son maçında, iki bin on iki iki bin on üç sezonun son maçında Celta Vigo Espanyol'u bir sıfırla geçmiş ve e, Mallorca ligden düşen takım olmuştu. Celta Vigo bir puanla, ki o maçtan mağlup olsa veya beraberlik halinde ligden düşen ekip Celta Vigo olacaktı. Ama Espanyol'u mağlup edip böyle bir e, ligde kalmayı başarmışlardı ve hani olay bu ya, iki bin on üç iki bin on dört sezonunda ilk haftasında bu iki takım mücadele ediyor. Açıkçası hani çok fazla belki böyle şeylere inanmam ama bu maçın dönüşünde ben bu sefer Espanyol'un kazanacağını düşünüyorum. Yani ligin ilk yarısının sonunda belki Espanyol Celta Vigo'ya bir kıyak yaptı ama bu sefer de Celta Vigo bence borcunu ödeyecektir Espanyol'a. Belki biraz komplo teorisi ama benim bu maçta önereceğim bahis bu nedenle maç sonu iki olacak.